Malzemeler: Kek için iki paket burçak bisküvi, yüz gram tereyağı. Krema için beş yüz gram çilek, altı yüz gram labne peyniri, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, iki adet yumurta, bir paket krema. Aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak bize destek olabilir ve tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. iki paket burçak bisküviyi rondodan geçirip toz haline getirin. yüz gram tereyağını eritip toz haline getirdiğiniz bisküviyle karıştırın. Kelepçeli kek kalıbının altına yağlı kağıt serin. Kek kalıbının altına toz halindeki bisküvileri iyice yayın. Derin dondurucuda yarım saat bekletin. beş yüz gram çileği de rondodan geçirin. Bir kaba altı yüz gram labne peyniri ve bir su bardağı toz şekeri alıp iyice karıştırın. bir yemek kaşığı unu, iki yemek kaşığı nişastayı ve bir paket vanilyayı da ekleyin. İyice karıştırın. iki adet yumurtayı da kırıp biraz karıştırın. bir paket kremayı da ekleyip karıştırmaya devam edin. Rondodan geçirdiğiniz çilekleri de ekleyip karışım homojen olana kadar karıştırın. Elde ettiğiniz karışımı kek kalıbına boşaltın. Alt üst modunda ve yüz elli derecedeki fırında bir saat pişirin. Cheesecake'i hemen çıkarmayın ve fırını bir parmak aralayarak soğumasını bekleyin. Buzdolabında bir gün bekletip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.